Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Şimdi arkadaşım Deniz size PlayStation 3 nasıl Türkçe yapılır onu anlatacak.
Burada ilk önce Settings'e giriyoruz, yani ayarlar. Sonra System Settings, yani sistem ayarlarına giriyoruz. Buradan en baştan üçüncüye tıklıyoruz ve burada biraz dil seçeneklerinden aşağıya iniyoruz ve bir aşağı indiğimizde Türkçe zaten karşınızda. Bakın.
Arkadaşlar, bizi izleyeceğiniz videolar için teşekkür ederiz.